Kargo açıyoruz. Bershka kargosu bu arada. İlk olarak böyle bir elbise. Beyaz giyme, toz olur. Bir adet sweatshirt. Mükemmel. Sadece biraz oversize değil. O canımı sıktı. Neyse. Mükemmel bir crop. Mükemmel bir crop. Bunları denerken de video çekeceğim bu arada. Bayıldım. Bu Bershka'nın şortlarını gerçekten çok seviyorum. Özellikle şöyle durması beni bitiriyor yani. Böyle videoların devamı için videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de yoruma da ne tarz içerikler görmek istiyorsanız onları da yazabilirsiniz. Okuyorum.